Merhaba arkadaşlar, ilk dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle Microsoft Office 2010 PowerPoint programına giriş, PowerPoint ekranını tanıma, sunum ve slaytlarla çalışma ve ekle menüsü konularını işleyeceğiz. Öncelikle ben sizlere Microsoft Office PowerPoint programı ne demektir, ne işe yarar onlardan bahsetmek istiyorum. PowerPoint programı Microsoft Office paketi içerisinde yer alan bir programdır. Bu programla beraber sesli ve görüntülü sunular hazırlayabilirsiniz. Çocukluk yıllarınıza ait resimlerden oluşan bir sunum hazırlayabileceğiniz gibi iş hayatında da sıklıkla kullanabileceğiniz sunular hazırlayabilirsiniz. Örneğin okul öncesi öğretmen adayları olarak sizler bir okulda yer alan bir toplantı için okul yöneticilerine ve velilere bir sunu hazırlayıp sunu yapabilirsiniz. Ya da sınıf içerisinde öğrencilerinizle beraber PowerPoint'te hazırladığınız oyunlarla oyunlar oynayabilirsiniz. Bu oyunları projektöre yansıtıp tüm sınıfın katılmasını sağlayabilirsiniz. Videomuzun ilerleyen bölümlerinde farklı örneklerde görebilirsiniz. Ben şimdi derse geçmek istiyorum. Hepinize iyi dersler dilerim.
PowerPoint 2010 ekranını tanıma. PowerPoint programını açtığınız zaman ekranda gördüğünüz görüntüyle karşılaşacaksınız. Bu görüntü sizlere PowerPoint tarafından otomatik olarak getirilecektir. PowerPoint 2010 programının arayüzünü daha önceden hazırladığım bir sunum üzerinden aktarmak istiyorum. Ekranda gördüğünüz gibi internet güvenliği konusunda yapılabilecekler başlıklı bir sunum hazırlamıştım. Bu sunumu kullanarak sizlere PowerPoint programının genel olarak arayüzünü tanıtmak istiyorum. İlk önce sekmeler çubuğundan bahsedelim. Sekmeler çubuğu giriş, ekle, tasarım, geçişler, animasyonlar, slide gösterisi, gözden geçir, görünüm ve eklentiler bölümlerinden oluşmaktadır. Sizler bu sekmeleri kullanarak sunularınızı düzenleyebilir, resimler ekleyebilir, geçişlerini ayarlayabilir, animasyonlar ekleyebilir, slide gösterisini düzenleyebilir, görünümünü değerlendirebilirsiniz.
Sunu dosya adı PowerPoint programını kaydettiğiniz zaman sizin verdiğiniz isim en üstte gördüğünüz yeşil çerçeveli kısımda olduğu gibi görünmektedir. PPT isimli uzantının önünde nokta işaretinden önce görülmektedir. Peki PPT nedir? PPT, PowerPoint programı ile hazırlanan sunuların uzantılarıdır. Bunlar PPT, PPTX gibi çeşitli şekillerde değişebilir. Bu haftanın ilk bonus sorusunu sormak istiyorum. PowerPoint dosyalarının uzantısı nedir? Bunu bilgisayar2dersim@gmail.com adresine gönderenler bonus puan kazanacaktır. Devam edelim. PowerPoint programını kapatmak için sarı ile çerçevelenmiş bölümdeki çarpı işaretine tıklamanız yeterlidir. PowerPoint 2010 programında Şerit isimli bir bölüm yer almaktadır. Bu bölüm ekranda gördüğünüz gibi açık yeşil renkteki dikdörtgenle çerçevelenmiştir. Şerit nedir? Şerit, seçilen sekmeye ait komut düğmelerinin yer aldığı bölmedir. Yine ikinci bonus sorusu, şerit nedir? Bunu bilgisayar2dersim@gmail.com adresine göndermenizi rica ediyorum. Ekranda gördüğünüz gibi üzerinde bulunduğumuz slide, mor çerçeve ile vurgulanan bölüm. Yani üzerinde hali hazırda çalıştığımız slide. Slide arkadaşlar, PowerPoint sunusunu oluşturan küçük sayfalardır. Yani PowerPoint sununuz bir bütün halinde düşünürseniz PowerPoint sununuzu, slaytlarda bu bütünün parçalarıdır. Bu bütünü oluşturan parçalardır. Ve bu bütünü oluşturan parçalardan şekilde vurgulandığı gibi üzerinde bulunduğumuz slide mor çerçeve ile belirtilen alandır. Yine sunu dosyası içerisindeki diğer slaytlarda şekilde gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 slayttan oluşmaktadır. Şu an gördüğünüz slaytlar, sunu içerisindeki slaytlar, bunlar sunuyu oluşturan diğer slaytlardır. Hepsine tıklayarak 2'ye tıkladığınız zaman ekranda 2. slide gelecektir. Mor çerçeveli alana ve onu düzenleyebileceksiniz. Yine kaydırma çubukları, eğer slide sayınız çok fazlaysa kaydırma çubuklarını kullanarak ekranda aşağı yukarı ekranı taşıyabilirsiniz.
Yine sunu görünüm araçları, normal görünüm, normal görünüm şekilde gördüğünüz görünüm. Yani normal görünüm şu an ekranda gördüğünüz görünüm. İkinci olarak slide gösterisini geçerli slayttan başlatarak başlatma görünümü. Peki slide gösterisini geçerli slayttan başlatma bölümünü nerelerde kullanabiliriz? Diyelim 4. slaytta bir değişiklik yaptınız ve bu değişikliğin sunumun çalıştırılması esnasında bu değişikliğin nasıl yansıdığını görmek için tekrar bütün slaytları tek tek çalıştırıp 4. slayta gitmek istemiyorsunuz. Direkt 4. slaytı açmak istiyorsunuz. Bu sefer şekilde görünen slide gösterisini geçerli slayttan başlatma bölümüne tıklayarak direkt 4. slayttan sunumunuzu çalıştırabilirsiniz. Sunumunuzu çalıştırmak için arkadaşlar kısa yollardan F5 tuşuna basarak sunumunuzu çalıştırabilirsiniz. Şu an bastığımda gördüğünüz gibi F5 tuşuyla beraber sunumumuz çalıştı. Burada düzenliyorsunuz. F5 tuşuna bastığınız zaman sunumu çalıştırıyorsunuz. PowerPoint ekranını tanıma bölümü burada sona ermiştir.